Merhabalar, Anime Kazan'ın yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz tekrardan. Yine bir Film Cuması Podcast bölümüyle karşınızdayım. En azından karşınızda olmaya çabalıyorum. Bu hafta Cuma akşamı gittiğim film Mahalleden Arkadaşlar. Selçuk Aydemir'in bir filmi, aslında son filmi. Gerçi bu filmi yanlış hatırlamıyorsam pandemiden önce çekip bitirmişti ama malum pandemi koşulları süreç derken sinemalarda gösterim şansı bulamayan bir film oldu. Film yine Selçuk Aydemir'in kendi yazdığı, kendi çocukluğunu anlattığı kitabı Mahalleden Arkadaşlar adlı esere dayanıyor. Oradan uyarlanmış bir film. Yani şöyle, ben Selçuk Aydemir'i severim. Yani Sivaslı olması tabii ilk başta bir etkilemişti, yalan yok. Çünkü lisedeydim, hatırlıyorum. Yani evet, nasıl denir? İşler Güçleri izlemiştim ama yani İşler Güçleri yöneten yönetmen, başındaki kişi o kadar da ilgimi çekmemişti. Kimdir nedir çok umursamamıştım. Yani Çalgı Çengi'yi de izlemiştim sanırım ama o da öyle çok beni etkilememişti. Neyse, lisedeyken Düğün Dernek filmi çıktı. Millet deliler gibi gidip filmi izledi. Sonra bana dediler ki film Sivas'ta geçiyor. Ben de o zaman İstanbul'dayım, bir memleket hasretiyle. Koştum gittim, filmi izledim. Çok sevdim. Ondan sonrasında da zaten yönetmenin yaptığı her işi izlemeye, takip etmeye çaba gösterdim. Yer yer eleştirdiğim, beğenmediğim kısımları da var yaptığı işlerin ama genel itibariyle bir tutarlılığı olan, yani yaptığı işte o ne derler, o kıvılcımı yakalamış bir kişi bence. Neyse, toparlamak gerekiyor biraz burada çünkü dağılıyorum yine başka konulara. Ya bu filmi çok beğenmedim. Yani evet, daha önceki filmlerinde Düğün Dernek'te olsun, işte ne bileyim Çalgı Çengi'de olsun, dizilerinde, Kardeş Payı'nda, İşler Güçler'de olsun. Hani bize tekrar tekrar sunduğu o içerik ve biçim, o anlatı teknikleri, karakterler bu filmde de tekrar tekrar karşımıza çıkıyor. Ama bilmiyorum yani ben çocukların hikayesini çok sevemedim, takip edemedim. Bir Fazla abartı, özellikle ana karakter Selçuk Aydemir'in çocukluğunu oynayan ana karakterin oyunculuğu çok ne bileyim fazla abartılı geldi. O noktada çok ilgi duyamadım filme yani. O çocukların hikayesi, asıl hikaye oydu ama çocukların hikayesi o kadar da ilgimi çekmedi. Tamam, işte Ninja Kaplumbağalar olsun, ne bileyim çubuğundan bedava çıkan dondurmalar olsun. Yani tabii bu film 91 yılında geçtiği için ya ben orayı, o kuşağı biraz yakalayamıyorum. Onlardaki Atari salonları benim zamanımda biraz daha internet kafeydi. Yani o kültür yine de ama beni de alıp böyle nostaljik bir şekilde aldı geçmişe götürdü. O yönlerini sevdim ama dediğim gibi hikayesi çok beni böyle alıp da bir yerlere götürmedi. Yani daha önceki Selçuk Aydemir filmlerinde eğlendiğim gibi eğlenemedim. Ha, bence asıl ilgi çekici karakterler Küçük Selçuk'un annesi babasıydı. Yani çok çok orijinal tiplerdi. Hem Nurgül Yeşilçay'ın hem de Alper Kul'un canlandırdığı karakterler çok orijinal, çok ilgi çekiciydi ama ekran süreleri kısıtlıydı. Ya işte sorun da şu ki zaten yani bu film Selçuk Aydemir'in kendi çocukluğu hakkında bir film olduğu için görece, yani oradan esinlenilmiş bir iş olduğu için dolayısıyla ana karakter Küçük Selçuk'tu. Daha çok onun etrafında dönüyordu olaylar. Ama ben anne babayı daha uzun süreler izleyebilmeyi isterdim. Yani bir de şey durumu var. Yani önceki film ve dizi projelerine kıyasla bu filmde kadrosu, oyuncu seçimleri, oyuncu kadrosu büyük oranda değişmişti. Yani çok büyük oranda değişmişti hatta ama şöyle güzel bir dokunuş olmuş. Yani kim oyuncuları böyle mesela aralarda böyle sokakta falan gördük. Özellikle esas kadroyu Murat Cemcir, Ahmet Kural gibi isimleri bir cami sahnesinde böyle hoca cemaate vaaz verirken o vaazı dinleyen cami cemaati içerisinde o dizilerde, filmlerde sık sık gördüğümüz tekrar tekrar rol alan oyuncu kadrosunun hemen hemen hepsini hocayı dinler halde yakaladık. O çok bence hoş bir küçük imza olmuş yine. Yani bunun bir Selçuk Aydemir işi olduğunu vurgulayan bir küçük mesaj olmuş. Ha, arada bir yerde bir bahçe sahnesinde yönetmeni gördüğüme de çok eminim. Böyle kalabalıkta güreşen bir eleman vardı. <laughs> O güzeldi. Ama şimdi ya bu filmde dediğim gibi bir şeyler tam oturmadı. O Selçuk Aydemir filmi eğlencesini çok yansıtmadı. Ama şimdi şöyle bir nokta var. Bu film bir kitaptan uyarlandı. Ki bu noktada asıl soru şu. Ya bu bir üçlemenin ilk filmi mi olacak yoksa sadece öyle bir Denendi ve devam gelmeyecek bir şekilde bitecek mi yani onu bilmiyorum. Çünkü bu Mahalleden Arkadaşlar sonrasında devam kitapları var. Liseden Arkadaşlar, Evrak Kürek, Sektörden Arkadaşlara Giriş 101 ki ben sadece Evrak Kürek Sektörden Arkadaşlara Girişi okudum. Ve şöyle söyleyebilirim, okuması zevkli bir kitaptı. Anlatısı gayet akıcı, sıkmayan, sohbetvari bir anlatıydı. Çok hoştu. Onu çok sevmiştim ama bu Mahalleden Arkadaşları kaynak aldığı kitabı okumadığım için şimdi filmi kitapla karşılaştırmam imkansız. Acaba kitabı okusaydım bu filmi daha bir sevebilir miydim? Bu öyküye daha sıcak yaklaşabilir miydim bilmiyorum ama ya, filmde bir şeyler çok hoşuma gitmedi. Bu film yani en az sevdiğim Selçuk Aydemir projesi olabilir. Yine de Evrak Küreği okuması çok zevkliydi. Onu nasıl bir filme uyarlar merak ediyorum. Onu izlemek isterim kendi adıma. Neyse, bugünlük bu kadar diyorum. Filmin nostaljik yanları vardı ama yani sinemaya gidilmeli mi? Yani evet, yönetmenin adı var ama yani filmden Selçuk Aydemir ismini çıkarırsak gidilip izlenir mi bu film? Emin olamıyorum. Yani biraz öyle. Yani çok çok beğenmedim. Yani daha yönetmenden dolayı daha hevesle gittim ama o kadar da mutlu ayrılmadığım bir film oldu. Yine de gideceklere, izleyeceklere, tercih edeceklere iyi seyirler diliyorum. Haftaya görüşmek dileğiyle.